manevi bir zıh örmemiz lazım herhalde etrafımıza değil mi? Nasıl enerjimizi nasıl yükselteceğiz? Manevi olarak nasıl korunacağız? Bunu başarmanın yöntemleri nelerdir? Çok güzel bir konu. Çok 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 teşekkür ediyorum öncelikle. Biz teşekkür ederiz. Ee, zamane şu anda ayı zamanın gün geçtikçe daha zorlaşan, daha zorlaşacak olan zamanın içindeyiz. Aleyhisselatü selam Efendimiz o devirde yürüyenler ellerinde ateşle yürüyor olacaklar buyuruyordu. Ve çok sık olarak ayı zamanda yaşanacak zorlukları anlattılar bize, aktardılar. Neler yapmamız gerektiği konusunda da tabii pek çok öneriler önerilerde demeyelim de aslında emirlerde bulundular ama biz maalesef işin çok idrak içerisinde değiliz. Çok fazla problem var çevremizde. Ee, aynı zamanda bu bu kadar problemin içinde çözüme odaklanarak kendimizi zırlamamız ve e, büyütmemiz gereken, manevi olarak büyütmemiz gereken bir dönemin içerisindeyiz. Şimdi insanın manevi bedeni hani böyle dokunduğunuz zaman birisini hissetmek için illa sıfır nokta sakal gitmenize gerek yok. Onu hissetmeye başlarsınız. Belli hmm. belli bir şeyi var onun bir, bir enerjisi var. Yeni lügattte aura deniyor. Şimdi auranın yüksek olması, auranın geniş olması, manevi bedenin büyük olması manasına gelen bir tabir. Kalbimizin, gönlümüzün büyük olması aslında dilimizde hep var kullandığımız ifadeler ama kendimizi, nefsimize çok fazla hapsettiğimiz için son dönemde. Küçülüyoruz ve tamamen fizik bedenimizin içerisinde kalacak kadar bir yer tutuyoruz. Nefsimize çok tabiyiz ve manevi bedenimizde de pek çok yırtıklar, yarıklar oluşuyor. Buradan da karşı kuvvet giriyor. Evet. Resmen mikrop kapmak gibi, virüs kapmak gibi enerji, karşı enerjilere e, maruz kalıyoruz ve zayıflıyoruz. Bu sebeple öncelikle bu yaralarımızı bir temizleyip e, ondan sonra manevi bedenimizi büyütmemiz lazım. Şimdi evlerde hep evlerin nasıl temizleneceğini vesaire anlatıyoruz ama anlattığımız husus hep nefsi yapıların, küçük auraların, dar auraların içinde yaşadıkları evler. Aura genişlese o evin o kadar temizliği, temizliğine dikkat etmeye de gerek kalmayacak. Çünkü dolu olan bir alan başka alan, başka enerji tarafından işgal edilemez. Yani bir aura genişse yani o evde yaşayan bir şahıs dahi o evin 100 metrekare ise o alanı kaplayacak kadar manevi alana sahipse orayı doldurmuş oluyor. Nasıl kerametli insanlar ya da eski büyüklerimiz girdiği zaman herkese hemen otomatik saygı gösterirdi. Onun sadece yaşına başına değil, ilmine, konuşmasına, maneviyatınaydı o saygı. Aynı zamanda burada onun işte o manevi kuvvetine, enerjisineydi o saygı. Yine yaşıyoruz. Böyle bir insan geldiği zaman ortamın enerjisi hemen değişiyor. Değişiyor hemen hemen. Anında. Olumsuz şeyler dahi konuşulmama başlar. Hemen olumluya çevrilir. Söylemek istediğim şey evimizde en az bir olmak üzere ki arzumuz herkesin avrası manevi alanı genişlesin. Manevi alanımızı genişletelim. Nasıl genişletelim? Kalbimize yoğunlaşarak genişletelim. Öncelikle. Şimdi bu yedi tane letaif bizde 19'dur dokuzdur tasavvufta letaif sayısı ama uzak doğuyla örtüştüğü için Letaif e, çakra mı? Demek letaif letaif şey. çakra evet. Şimdi gönül burada rengi yeşil olan en kuvvetli olan e, çakra letaif kalbin açılmasıyla birlikte diğer enerji merkezleri de diğer letaifler de kalbe yaklaşmak için çalışmaya da başlarlar. Yani sistem olarak ee, tasavvufta önce kalbi kontrol ederiz. Kalpteki yapı ne durumda? Ee, ne kadar çalışıyor, ne kadar çalışmıyor? Buna ayar vererek kalbin çalışmasını ki kalp sırrı açılan kapıdır. Kalbin çalışmasını e, sağladıktan sonra diğerleri de çalışmaya da başlar. Diğer de. O sebeple önce kalbimizi açma çalışmaları yapmalıyız. Düşünürken hem zihnimizle ...kalbimize sorarak aslında önce kalbi süzgeçten geçerek düşünmeye başlamaz. Yani vicdan sesimizi de, vicdan kuvvetimizi de kullanarak yürümeliyiz. Kalbimizi genişletebilmek için, açabilmek için en e, hızlı yol bir kere... ...kesinlikle hep abdestli olmak, e, namazları vakitlerinde kılmaya çalışmak. Yani abdest büyük zırh değil mi hocam? Abdest çok büyük zırh ve... Ee, yanında da zikir. Yani zikir de olmazsa olmaz. Zikre muhakkak girmemiz lazım. Şimdi biz namazı muhafazasıyla birlikte yürürken ilerleyebilmek, genişleyebilmek için de bilinçli zikirle. Tabii yani, yani rastgele zikir rastgele değil, onlar zikir sıkıntı yaratabilecek şeyler. Evet, sıkıntı da hani eğer e, esmalarla çalışılıyorsa e, çok sıkıntı yaratmaz. ha şeyi zorlayabilir, enerji bedenini zorlayabilir, nefsi olarak bir direnç gösterebilir, bir temizlik aşaması olur vesaire. Bunlar zorlu dönemlerdir ama bilinçli mesela Allahu Teala'nın Rauf sıfatıyla mesela ya da Rafi sıfatıyla Rabbimize yükselmek amacıyla oturup yaptığımız zikirlerle. E, alim sıfatıyla, ilmimizi genişletmek için yaptığımız zikirlerle ve hep kalbimize odaklanarak eğer zikir çalışmalarını e, bilinçli bir şekilde yaparsak kalbimiz açılmaya, ondan sonra zihnimiz berraklaşmaya ve hafızamız kuvvetlenmeye ve sağlığımız da düzenlemeye başlar. Bunların hepsi paralel olarak ilerler ve manevi bedenimizde genişlemeye başlar. Burada aynı zamanda verilen zırhları da çok iyi kullanmamız lazım. Uğur Savaşı sırasında Aleyhisselatü vesselam Efendimizin yanına Cebrail aleyhisselam geliyor ve diyor ki o üzerindeki de, üzerinde, üzerinde kalın kahverengi bir zırh var. ...üzerindeki zırhı çıkar bunu giy diyor. Cevşen duasını getiriyor. Ha. Bizim Osmanlı'nın mesela en çok kullandığı... ...bir metiyedir. Çok unutuldu. Ee, cevşen e, duası hediye ediliyor. Cevşenin içerisinde... Allahu u Teala'nın... ...bin bir tane ismi var. Öyle mi? Evet. Yani biz e, esmaları nasıl 99 esma olarak... ...kullanıyoruz. O 99 esmanın bir... ...hem tespihat nizamı var hem allah Teala'nın kainatı dizayn ettiği büyük nizam. Orada bir e, 313 enerjisi de var. Ne demek ve, hocam 313? 313? E, esmaların ebzetinden gelen bir e, 3394'tür her satırın toplamı. Mükemmel bir onun defk sistemi vardır. 99 esmadan ve aleyhissalatü Vesselam ismi olan Muhammed'de oluşan 100 tane isimden oluşur. Her satır her sütun toplamı 3394'tür. O 3394, 94 daha 13, 3 tane 313 verir bize kod olarak. Hmm. O 313'ler de 3, 1, 3, 7 olarak 7 kat yer, 7 kat gök ve 7 kat arş olmak üzere bütün kainat nizamının matematiğini verir. Allah-u Teala'nın isimleri tesadüf değil. Büyük tevafuk ki o büyük tevafukun da büyük bir vefki vardır. Ona 11 vefk. Ee, Osmanlı döneminde bu vefk devlet duası olarak devlet büyük devlet adamlarına yazılıp hediye edilirdi. Onlar o kuvveti kullansınlar diye. Cevşen duası Osmanlı geleneğinde herkesin yanında taşıdığı bir zırhtı. Çünkü Peygamber Efendimiz'e Uhud Savaşı'nda hediye edilmişti. Cev cevşen duasının içindeki o diğer isimler Allahu Teala'nın yine toplam bin tane isminden oluşan isim çok büyük kuvvet verir insana. Mesela duaların arasına Cevşen duası da alınıp en az haftada bir olmak üzere uzundur vakit alır ama en az haftada bir olmak üzere okunursa manevi bedeni çok genişletir, hmm. kalbi çok süratli bir şekilde açar çünkü Allah'u Teala ile ilgili büyük bir metiye duasıdır. Aynı zamanda da bin bir ismi vardır içerisinde ki tavsiye ederim ki açıp o isimleri de tek tek yakalamaya da çalışsınlar o, o isimler de zikredildikçe de e, mana olarak da büyürüz. Manevi bedenimiz de büyür. Dolayısıyla evlerimizi bu dualarla koruma altına alalım. Cevşen duası okuyalım, Celcelüte'ye duası okuyalım. Kur'an-ı Kerim'i sürekli okuyalım. Kur'an-ı Kerim'den o günkü aleti rüyemize göre seçtiğimiz surelerden okuyalım. Onları daha önce de anlatmıştık, daha önceki yayınlarda da. Yani maneviyatı haz alarak yaşayalım. Yani o nefsi, küçük nefsi hayatımız dan manevi aleme köprüyü kurup o manevi aleme e, geçmeyi unutmayın. Zikrin önemi nasıl hocam peki burada? Yani hani...